Şimdi Paracas'a gidiyoruz. Paracas'ta işte fakirlerin Galapagos'una gideceğiz biz de. Tuk-tuk'la geldik. Tuk-tuk sahibi bizim <laughs> buradaki ailemiz oldu. Sağ olsunlar. Yani bir iki muhabbet ettik. Sahip çıktılar bize. Biraz otelimiz uzaktaymış. Otel uzakta olunca korktu adam. Bizi otele tek bırakmadı. Ondan sonra da şimdi sabah aldı. Meydana getirdi. Buradan Paracas'a gideceğiz. Kızı bu. Bize bir sürü hediye getirmişler. Şarap getirmişler. İşte böyle yüzük falan getirmişler. Türk dizilerine hayranlar. O yüzden Türkiye'yi çok seviyorlar. <laughs> Sürekli ağlıyor diye kızı izlerken. Şimdi herhalde burada bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra Paracas'a gideceğiz. Sağ olsunlar yani. İyi insanlar her yerde var yani. Peru'ya biraz şey davrandık ama çok sahip çıktılar bize. Çok teşekkür ederim. Herkese günaydın.
Herkese günaydın.
Paracas'tayız. Burası Lima'dan kaç saat? 3 saat uzakta bir yer. Isla Ballestas diye bir ada var. O adaya gideceğiz. O adada fakirlerin Galapagos olarak geçiyor. O adada penguenler var. Böyle gene Nazca çizgilerindeki gibi iki tane işte figür var. O figürü göreceğiz. Deniz aslanları var. Farklı farklı bir sürü kuş var, hayvan var. Karaya ayak basmak yasak. Adaya çıkamıyorsunuz ama uzaktan ya bayağı bir yaklaşıp onları görebiliyorsunuz. Oradaki şeylerin, kuşların gübresi bayağı bir para ediyormuş.
Çok değerli.
Peru'nun bundan bayağı bir kazancı varmış.
Düşük bütçeli buzuldan sonra <laughs> düşük bütçeli Galapagos adasını görmüş olacağız.
Fakir ya, direkt fakirler. Fakirlerin Antarktika'sına gittik.
Evet, şimdi sıra <laughs> Galapagos adasında.
Aynen. <laughs> Fakirlerin Galapagos'un sıra orada.
Vallahi merak ediyoruz o hayvanları görmeyi. Aslında bir önceki videoda bahsetmiştik. Burada Ant Dağları'na paralel soğuk su akıntısı var. Yani aynı paraleldeki suya göre 7-8 derece daha düşük suyun sıcaklığı. Bu yüzden aslında burada işte penguenler, deniz aslanları vesaire, onların burada olmasına sebep olan şey bu.
Aynen.
Biz de şanslıyız bunun için. Bakalım göreceğiz.
Şimdi tura katıldık. Tur 70 sol verdik. Bir de 22 sonra da girişe verdik.
Evet.
70 sol, 30, 35, 22 daha kaç eder? 55. Totalde bir kişi için 50 sol vermişiz. Burayı göreceğiz. Buradan sonra burada rezerve alanı var gene. Değil mi?
Evet. Sadece adalar değil, bir de doğal rezerv var. Orayı da göreceğiz.
Hı hı. Falezleri falan göreceğiz. Ondan sonra döneceğiz İka'ya.
Bir de çok iyi insan çıktı turun sahibi.
Oo kral ya.
Bizi eve kadar bıraktı, korktu, kıyamadı taksiye vermeye.
Bu sana karşında fazlasını veriyor.
İyi insanlarla karşılaşınca gerçekten Her şey güzelleşiyor.
Evet. Şu an Ika'yı çok seviyoruz.
Evet, gerçekten.
Paracas'ı da çok seviyoruz.
Ika'ya, Peru'ya karşı bütün düşüncelerimiz değişti diyebiliriz.
<laughs>
<laughs> Değişiyor böyle insanlarla karşı.
Buradan sonra da sırada Cusco var. Bu son durağımız artık. Buradan sonra Cusco var ve büyük Salkantay turumuz başlayacak. Yine Fransızlarla olacağız Cusco'da. Onlarla beraber gideceğiz. Şimdi 2 saat o adaların etrafında dolaşacağız. Kameraman olmanın avantajı. Hep kenara ben oturuyorum. Şimdi bota bindik. İnşallah penguenleri görmeye gidiyoruz.
Merhabalar, şimdi burada Paracas Şamdanı'nı görüyoruz. Milattan önce 200'lere kadar tarihlendiriliyor. Bunu neden ve kimin yaptığı hala bulunabilmiş değil. Bunun dini bir sembol mü? İşte denizcilere yol göstermek için mi yapıldığı henüz bulunabilmiş değil. Nazca çizgilerinin devamı olduğu da başka bir teori.
Onlar da bilinmiyor ama niye yapıldı.
Evet, Nazca çizgileri de henüz bulunabilmiş değil sebebi, anlamı. Yüzlerce yıldır burada ne fırtınalar çıkmış, ne rüzgarlar gelmiş geçmiş. Fakat bu çizgiler bozulmamış. Bildiğim kadarıyla 2 metre derinliğinde, 181 metre uzunluğunda bu devasa şekil hem şamdana benziyor hem kaktüse. Gerçekten çok ilginç.
Şimdi adalara geldik. Böyle denizin ortasında bir sürü kayalık var. Çok fazla kuş var. Tatlı penguen yürüyor ama çok zor gözüküyor. 60 santimler, çok küçükler. Bu su çok soğuk olduğu için burada yaşayabiliyorlar.
Onlarca farklı kuş türü, pelikanlar, deniz aslanları yaşıyor. Ve de Humboldt penguenleri ismini kendini ilk defa tanımlayan bilim insanı Humboldt'tan alıyor.
Çok küçükler. <laughs> Gerçekten 60 santim <laughs> paytak paytak yürüyorlar. Az önce bir iki tane görebildik. Soğuk su akıntısı olduğu için beslenmede hiçbir sıkıntı çekmiyorlar. Çünkü çok zengin bir balık çeşitliliği var. Bu adadaki bu kuş gübresinden kuş pislikleri guano olarak biliniyor ve çok değerli. Hatta zamanında barut yapımında kullanılmış ve daha sonra gübre olarak. Peru'nun da dış ticaretinde önemli bir yeri var. Yani bu hayvanları kendi doğal ortamlarında bu şekilde görmek çok güzel bir şey.
Evet.
Şu an hayranlıkla biz de bakıyoruz. Şurada deniz aslanı var. Uyuyor.
Oh, arkasından. Şimdi gidiyoruz. Deniz aslanlarını da gördük. Penguenleri de gördük. Gezimiz burada sona erdi. Penguenler, deniz aslanlarını gördük. Şimdi Paracas'ı biraz gezeceğiz. Ondan sonra da rezerve gideceğiz.
Evet.
Şimdi burası Rezerva Paracas Parkı. Bu park çok kıymetli, çok değerli. Birçok mineralin, birçok şeyin olduğu yer. Aynı zamanda hem bir karede hem çölün, burası çöl, böyle kocaman bir hiçlik, hem de denizin olduğu bir doğal alan. O açıdan çok değerli. Böyle komple çöl buralar. Hiçbir şey yok.
Şimdi rezervadayız. Burada yemek molası verdik. Yemek molası yeri burasıymış. Bir geldik buraya, fiyatlar uçmuş. Ya dedik biz bu fiyatları ödeyemeyiz. Şuradan hafiften usulca çıkmaya karar verdik.
Görünmeden, görünmeden <laughs> çıkmaya çalışıyorduk.
Derken bizi yakaladılar. Çıkamadık. Dedi ki size onlar pahalı, size göre <laughs> öğrenci menümüz var. Ondan verelim, olmaz mı? Vallahi dedik bakalım isterseniz. Şimdi menü del diye gelecek gene. Bayağı kocaman iki tabak menü gelecek. İki tabağı 25'e yiyeceğiz. Az önce gidenler kaç veriyor? 60-70 falan veriyorlar bir tabak.
Bir tabağa iki katını veriyorlar. Evet.
Bir tabağı iki katını veriyorlar. Ya turistleri yakalayıp öpmeye yemin etmişler. Ama bizim gibilere de acıyorlar. Vallahi teşekkür ederiz.
Vallahi. Çok iyi oldu.
Gene mısır. Gene mısır geldi. Bunu sürekli veriyorlar her şeyde. Çok güzel mısır.
Evet.
Bu da pisco.
Buranın milli içkisi.
Buranın milli içkisi.
<laughs> Yumurta akı ve limonun köpürtülmesiyle yapılıyor. Bir de pisco denilen o üzüm brendi mi oluyor?
Üzüm.
Ondan katıyorlar. Buranın milli içkisi.
Şimdi yemeği bekliyoruz.
Bu menüde iki menü aldık. 2 günlük menü. Bir tanesinin girişinde çorba seçtik. Diğerinde ceviche. Çorba bu şekilde. Balık çorbası.
İçerisi de güzel.
Yani iki kişilik çorba istesek bu kadar büyük <laughs> gelmezdi. Bu günlük menü bizim hayatımızı kurtarıyor.
Aynen. Ne zamandır çorba içmedik. İlaç gibi geldi.
Şimdi çorbamızın yanına ceviche geldi. Buranın olmazsa olmazlarından. Güzel mi? Devam ediyor. Şimdi bu da Leche de Tigre. Aslında her yerde gördüğümüz ama bu zamana kadar hiç almadığımız bir içecek. Leche de Tigre yani kaplan sütü olarak geçiyor.
Nasıl iç?
Ceviche'nin suyu. Üzerine de mısır koymuşlar.
Gerçekten mi sevşin?
Öyle biliyorum ama bir tat bakalım. Tüketiyorlarmış. Aynı bizdeki turşu suyu gibi.
Ekşi.
Lezzetli mi?
Yani aynı yani.
Menümüz tamamlandı. <laughs> Şu iki büyük tabak daha geldi. Bunun adı arroz con mariscos. Yani deniz ürünlü pilav. Gerçekten porsiyonu da çok büyük ve harika görünüyor. Bu da fileto balık.
Bu da fileto. Fileto balık.
Evet. Ne güzel ki bizi öğrenci zannettiler. <laughs> Yoksa gidiyorduk. Bize afiyet olsun. Her şeylerinde mısır var. Yani şu leche de tigre'de mısır var. İşte ceviche'nin yanında yine haşlanmış koca koca mısırlar var. Mısırı burada her tabakta bulmak mümkün. Görüşürüz. Size afiyet olsun.